Herkese merhabalar. Çarşamba videolarımız devam ediyor ve koçlukla ilgili sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. Biraz evlerimizden işlerimizi yürüttüğümüz bu süre içerisinde atölye videolarımıza ara vermek zorundayız. Takdir edersiniz ki eğitimlerimiz de online platformda devam ediyorlar. Ancak çarşamba videolarımızın devam etmemesi için hiçbir sebep yok. O yüzden ben bugün size koçluk seans oturumunu anlatmaya karar verdim. I C F akredite her koçluk okulunun aynı trafiği, aynı akışı takip ettiğini ve dünyanın her yerinde koçluk seanslarının bir oturumu olduğunu söyleyebilirim. Bunun adı da koçluk seans oturumudur. Ben buna üç aşamalı seans oturumu diyorum ve üç aşamada size özetlemek istiyorum. İlk aşama hedef belirleme, kontrat oluşturma aşamasıdır. İkinci aşama müşteriyi kontratı ile ilgili motive etme, içgörü oluşturma aşamasıdır. Üçüncü aşama ise artık eylem adımları ya da aksiyon planı dediğimiz aşamadır. İlk aşama koçun ne konuşalım sorusuyla başlar. Bugün burada ne konuşalım der koç ve müşteri kendi gündemini anlatmaya başlar. Bu aslında görüşmenin hedefidir. Fakat bazen bu hedef konusu çok genel olabilir ya bazen müşterinin kendi kontrolünde olmayabilir, başka özneler, başka kişilerle ilgili olabilir. Bazen de çok fazla negatif sözcüklerle ifade edilmiş olabilir. Yani müşteri aslında ne konuşmak istediğinin cevabı olarak ne istemediğini anlatıyor olabilir. O yüzden bir koçun öncelikle bu konuşma konusunu kontrat, yani daha ideal hedef dediğimiz hale getirmesi gerekir. Ve az önce söylediğim gibi aslında bir takım döndürme soruları sorarak müşteriye bu konuyu olumlu, biraz daha spesifik ve kişinin kendi kontrolünde haline getirir ve bu konuşmanın kontratıdır. Ee, sonra koçlar bugün bunu mu konuşalım, doğru mu duydum, bunu mu konuşmak istiyorsunuz diye bir kontrat teyiti alırlar ve artık kişi tam olarak konuşma konusunu netleştirmiş olur koçun sorularıyla. İkinci aşamada da netleşmiş olan e, kontrata motive olmakla ilgili ve kişinin bu konuyla ilgili kendi içine bakmasıyla ilgili bir takım sorular gelir ve bu kontratı başarmış olmanın e, kişiye ne hissettireceği, bu hedefi başarmış olunca e, aklından neler geçeceği, nasıl davranacağı, hangi değerlerinin onurlanacağı gibi aslında bu kontratın gerçek olmuş hali biraz müşteriye gördürmeye çalışılır. Bu konuda acaba e, müşterinin bir engeli var mı? Ya da bu konuyu başarmak onun için neden önemli? Başarınca o nasıl biri olacak? Kim olacak? Bunu başarmış olmak ona ne sağlayacak? Bazen de neye mal olacak? İşte tüm bunların görüşüldüğü tartışıldığı, araştırıldığı ama özet olarak başarınca ne olacağın kişiye bir ayna gibi yansıtıldığı kısımdır e, bu kısım. Üç aşamalı koçluk modelinde hedefle ilgili motivasyon aşamasıdır. Yeterince motive olduktan sonra artık müşteri son aşamaya geçilir ve bu hedefi nasıl başaracağı konuşulur. Yani bu hedefle ilgili nasıl adımlar atacağı konuşulur. Bu da üç aşamalı koçluk modelinde artık son aşamamız olan eylem adımları ya da aksiyon planı aşamasıdır. Ve e, belki biraz daha teknik görünen, e, belki bir listeleme yapmak gibi görünen bu aksiyon planında da aslında stratejik bir planlama yapmak mümkündür. Kişi hedefine ulaşacağı ile ilgili adımları belirler ve koç sonra sorar bu adımları nerede, ne zaman, kiminle yapacak? Ee, yine bu adımı atmanın e, müşteri için önemi nedir? Bu adım için hangi kaynaklara sahiptir ya da hangi kaynaklara sahip olması gerekir? Ya da yine bu adımla ilgili, bu adımı atmakla ilgili bir takım engelleri var mıdır gibi aslında bu aksiyon planına da koç sorularıyla bir projeksiyon tutarak e, aksiyon planını da daha iyi hale getirir. İşte çok kısaca üç aşamalı koçluk seans oturumu buydu. Sorular andan çıkar. O yüzden sevgili koçlara nacizane önerimiz soru ezberlememeleri, genel bir çerçeveyi akıllarında tutmaları, derin dinlemeyle en güçlü soruyu o andan yakalamaya çalışmaları olacaktır. İleriki videolarımda üç aşamalı seans oturumunu biraz daha açan, her bir aşaması ile ilgili daha detaylı bilgiler veren videolar da çekeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarımızda da tekrar görüşmek üzere.